Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini diliyorum arkadaşlar. Ve hemen bakalım. Önce bir kartları dağıtacağım. Akrep Burcu. Evet, videoyu beğenmese bile beğenme tuşuna basmama nezaketini gösteren arkadaşlarımıza peşinen teşekkür etmek istiyorum. Ee, tabii ki beğen tuşuna basmanız beni çok mutlu eder. Ama basmak zorunda değilsiniz. Ama beğenmeme tuşuna basmama nezaketini gösteren arkadaşlara ekstradan teşekkür etmek istiyorum. En azından emeğe saygı açısından. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartımıza bakacak olursak sanki tereddütleriniz olan bir konu var. Şimdi bir hedefiniz var ama bir yandan da o hedefe gidip gitmeme konusunda da tereddütleriniz var. Yani yapsam yapmasam mı? Aynı burada bakın iki sfenks görüntüsünde iki farklı at gibi bir şeyin varlığın var, var, var olması gibi. Ee, sanki engeller, sanki kafamızı kurcalayan durumlar ve gidip gel, yani bir, bir hedefe ulaşmakla ilgili bir şey yapıp yapmama konusunda belki de zaman zaman bizi cesaretsizlendiren ikilem e, durumuyla ilgili bir durum arkadaşlar. İki tane mi geldi? İki tane geldi. Burada özellikle şundan kaynaklanıyor olabilir. Geçmişteki bir takım tecrübelerinizi, kötü tecrübelerinizi tekrar yaşamaktan korktuğunuz için olabilir. Olabildiğince akıl, mantık ve strateji doğrultusunda yanlış kararlar vermeden sonucu tekrar işte pişmanlık olmasın diye e, düşündüğünüz bir durum olabilir. O yüzden biraz tereddütleriniz olabilir gibi sevgili arkadaşlar. Bir şekilde ben burada tereddüt enerjisinden kurtulup bu hedefe doğru adım atacağınızı düşünüyorum. Fakat bu ikilem sürecinden çıkmanız, çünkü kararlı bir enerji açıkçası dönüşeceğinizi düşünüyorum gün sonunda. Ama bu kararlı sürece gelene kadar biraz Doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum, şöyle miydi, böyle miydi diye biraz açıkçası buralarda bir oyalanma durumunuz söz konusu olabilir. Ama daha sonrasında hedefiniz için o cesareti toplayıp o hedefe ulaşabileceğinizi düşünüyorum sevgili akrep burçları. Burada geçmişteki tecrübelerimizden tabii ki ders çıkaralım ama onların gelecekteki hayatımız olumsuz anlamda etkilemesine izin vermeyelim diye açıkçası bir mesaj içerdiğini düşünüyorum. Çünkü bazen de bir şey olacağı varsa da oluyordur. Bazen riski de göz almak gerekiyordur gibi düşünebilirsiniz bunu. İkinci sıraya bakacak olursak Kupa dörtlüsü kartıyla değnek şövalyesi. Şimdi bu hevesinin kaçmış olduğu şeyler, bir, bir durumla ilgili tekrardan bir heveslenme enerjisini geçebilirsin önümüzdeki günlerde. Yani şöyle düşünün, ya tamam sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Tamam sigarayı bırakacağım, bana bundan hiçbir fayda yok dediğiniz, karar verdiğiniz ama tekrar ya acaba bir tane hadi içeyim dediğiniz, lütfen örneğe takılmayın, enerjiye odaklanın arkadaşlar. Bir heveslenme, aslında kendinizi korumanız gerektiğini de biliyorsunuz. Aslında ne bileyim size belki de çok fayda sağlamadığını bildiğiniz bir şey ama hadi ya bir kere daha yapayım ne olacak ki dediğiniz bir durum içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Tabii ki burada artıları eksileri e, tartmanızda, bir fizibilite raporu çıkarmanızda herkesin kendi kararı ve kendi özgür iradesi, tamamen sizlik bir şey arkadaşlar bu. Ya da şöyle düşünün, tamam ya yeterince dolabım ayakkabı dolu, hadi ya bir tane daha alayım ne olacak ki dediğiniz bir hani sanki durum içerisinde olabilirsiniz. Ee, bu enerjinin dediğim gibi size ne kadar zarar verip vermediğine karar verecek olan sizsiniz arkadaşlar ama tekrar böyle bir şeyler ateşleniyor gibi gözüküyor size dair. Üçüncü sıraya bakacak olursak kupa altılısıyla tılsım dokuzlusu. Burada bir geçmişimiz var ama geçmişimizden bir kopuş mu desem, oradan bir özgürleşme hamlesi mi desem, böyle bir süreç. Örnek veriyorum, ailenizle yaşıyorsanız ya kendi evime çıkmak istiyorum hareketi içerisinde olabilirsiniz. Ee, e, geçmişte duygusal açıdan kimileriniz bir ruh eşi bağlantısı ile ilgili arkadaşlar biraz daha oradan e, ya ben bu kişisiz yapamam dediğiniz kişiyle ilgili belki biraz daha özgür, bağımsız, tek, kendi değerini bilen enerjiye doğru gidebilirsiniz. Ailenizde hani böyle bir sıla hasreti deriz ya, sanki böyle bir uzaklaşmak olabilir. Dediğim gibi farklı bir şehire taşınabilirsiniz, evin, evinizi değiştirebilirsiniz. Ee, bu tarz bir durum gibi sanki. Bir bakalım ama. Kılıç ikilisi kartı. Geçmişe tekrar geri dönüp dönmemekle ilgili ikilemleriniz, kararsızlıklarınız olabilir gibi gözüküyor. Korkularınız olabilir gibi gözüküyor. Bazen e, kopmaktan, e, kopmakla ilgili korkularımız olur. Yani şöyle düşünün. Evet kendi evime çıkmak istiyorum ama bir yandan da beni korkutuyor dediğiniz şeyle ilgili evet o bağımsızlık yolunda kararınızı verebilirsiniz sevgili akrep burçları ve sonucunda sizi çok çok güzel enerjiler bekliyor gibi gözüküyor. Bu en basitinden yanında çıraklık yaptığınız birinin yanından ayrılıp kendi işinizi kurmak dahi olabilir. Her anlamda burada biraz evet, şimdi cesaret etsem etmesem durumlar evet var. Ama sanki bir güneş, bir refah, bir bağımsızlık, kendine yetebilme enerjileri sanki size doğru geliyor sevgili akrep burçları. Şimdi burada aşkla bağlı olduğunuz bir şey ki büyük bir çoğunluğunuz için evet bir insan olabilir ya da bir insanın sevgisine ihtiyaç duymak, tamamen yalnızsanız eğer bununla ilgili bir durum olabilir. Kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Dışarıda bırakılmış hissediyor olabilirsiniz. Bu aşktan mahrum bırakılmış hissediyor olabilirsiniz. Aranıza küslük girmiş olabileceği gibi kiminiz için de bu herhangi bir aşktır. Yani herhangi bir şeye aşk duymaktır. Her halükarda yine bundan sanki bir mahrumiyet duygusu gibi bir enerji var. Evet, bakın arkadaşlar. Ama sanki ne var biliyor musunuz? Bununla yaşamayı öğreneceğiniz bir süreç olacak sanki. Kaçırdığınızı düşündüğünüz bir fırsat. Kupa beşlisi kartıyla beraber. Evet, onu çok özlemek, arada özlem, hasretin olması ya da kiminiz parayı çok seversiniz. Parayla ilgili fırsatı kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bakın lütfen unutmayın. Ve biraz ondan e, e, mahrum olduğunuzu hissetmek, ona tam olarak yeteri kadar ulaşamadığınız duygusu açıkçası bunu hissedebilirsiniz sevgili akrep burçları. Belki yanılıyorum, belki bu enerjiye uymuyorsunuz. Elçiye zeval olmaz ama böyle bir duygu var sanki. Sevdiğiniz bir şeyden, özellikle kiminiz için aşk ama kiminiz için dediğim gibi para aşkı olur, özgürlük aşkı olur, herhangi bir aşk olabilir. Buradan bir mahrum bırakıldım ya da fırsatı kaçırdım duygusu açıkçası etkili olabilir gibi gözüküyor. Ee, ama bu sizin için belki de bir olgunlaşma için bir evre. Ama bunu hissedeceksiniz. Yalan yok sevgili akrep burçları. Zaten halihazırda hissediyorsanız da böyle bir sürecin devamı gibi sanki. Özellikle bakın son sırada kehanet kartlarına geçmeden önce e, ne denir ona? Kalbimizi kırmış bir şey, bir durum, herhangi bir ilişki ya da ve bu durumla ilgili bir inziva sürecimiz var. Kendi yolumuzu bulabilme, içsel bilgeliğimize danışma ve sanki bu münzeviden sonra ne yapmanız gerektiğini bulacaksınız arkadaşlar. Ne yapmak istediğinizi bileceğiniz bir süreç olacak gibi. Kendinizi iyileştireceğiniz, yaralarınızı saracağınız ve sanki o güçsüz enerjiden daha hevesli, azimli, güçlü bir enerjiye doğru ulaşmak E, aziz, pardon, münzevi kartının size yolu göstermesi ve inancınızla ilgili tekrar belki de bir sıçrama, kendinizi sevmeye, kendinizi iyileştirmeye, hayata e, neyi en iyisini hak ediyorum bilinciyle tekrar bir doğuş, e, anlatabiliyor muyum? Meydana gelmesi, kendinizi toparlayabilmek, böyle bir ve aktif bir şekilde, canlı bir şekilde hayatı tekrar tabiri caizse dönebilmek gibi bir enerji sevgili arkadaşlar. Evet, yardımcılara bakalım, kehanet destelerine. Akrep Burcu. Ve açıkçası bu sıranın bu sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Bakın, tutkularınızı korkusuzca besleyeceğiniz bir süreç olacak sevgili Oğlak, e, Akrep burçları. Ne Oğlak? Şurada Oğlak yazınca aklım gitti. Yani şöyle düşünün. Evet, hep bir resim yapma tutkum vardı ama hiçbir zaman üstüne eğilmedim. Hep öyle bir sümen altı ettim, görmezden geldim. Aman iştir, paradır, kariyerdir hep ihmal ettim. Artık tutkularımı korkusuzca besliyorum. Onun üzerine eğiliyorum, onu görmezden gelmiyorum deyip tutkularınızın peşinden gideceğiniz bir süreç olacak arkadaşlar. Ha, sözlerim benim en büyük habercim. Bakın, iletişim yeteneğinizin çok fazlasıyla artacağı bir süreç olacak gibi. Ama tabii ki burada ne anlatmak istediğimize çok dikkat etmemizde fayda var. Çünkü söyledikleriniz karşınızdaki kişilerin üstünde çok büyük etki sahibi olabilir sevgili akrep burçları. Bunu karşı tarafa çok iyi anlatabilirsiniz. Ya da karşı taraf, şöyle söyleyebilirim. İletişim yeteneğiniz o kadar yüksek ki bakın, sözlerim benim en büyük habercim. Bu yeteneğiniz çok gelişmiş. Çok güzel karşı tarafa iyi ifade ediyorsunuz ama burada acaba hani aklınızdan geçen hani böyle sıkıntılı, kötü şeyleri de ifade edip etmeme konusunda belki düşünmek isteyebilirsiniz eğer böyle bir amacınız varsa. Çünkü karşı tarafta bayağı etkili olacak. He, ben bunu zaten bunu öğrensin, bunu çatır çatır kendim ifade ediyorum derseniz çok da güzel zaten kendinizi ifade edeceksiniz. Ama dediğim gibi belki de sonradan pişman olmayacağımız şekilde iyi düşünmekte de fayda var. Çünkü sözleriniz çok etkili olacak sevgili akrepler. Ve iyileşmenin anahtarını bulacağınız kalbinizdeki kalp kırıklıkları, bakar mısınız arkadaşlar? Kalp kırıklığı ve bir anahtar arayışındaki münzevi. Bunu bulacaksınız arkadaşlar. Dedim ya, daha kendini seven, daha iyileşmiş, daha hevesli, daha atak, geri dönen bir enerjide olacaksınız demiştim. Çok güzel bir şifalanma enerjisi sizi bekliyor. Diğer destemizden de seçelim.
Akrep Burcu. Evet, önümüzdeki günler böyle bir nazardan vesaireden korumak için bir şeyler yapmanızda fayda var sevgili akrep burçları. Biraz etrafınızda negatif enerjili kişiler olabilir. Biraz nazara gelmeye, kıskançlıklara gelme gibi durumunuz söz konusu olabilir. O yüzden burada artık dua mı edersiniz, etrafınıza tuz mu dökersiniz, neye inanıyorsanız üstünüzde dua mı taşırsınız? Biraz hani o tarz enerjilere dikkat etmenizde fayda var. Nazara, göze sevgili arkadaşlar. İkinci kartımızda da bakın hayatınıza yeni bir inşa ve uyanış ve yeniden bir doğuş süreci sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili e, akrep burçları. Kıştan sonra bir ilkbaharın gelmesi ve o karların erimesi ve çiçeklerin yavaş yavaş açması gibi bir sürece doğru e, küllerinizden kiminiz özellikle doğma sürecine doğru gideceğiniz yine bir dönem olacak gibi. Son karta bakalım. Oo, çok güzel. Çok güzel bir huzur ve topraklanma enerjisine gideceksin arkadaşlar. Zaten burada iyileşmenin anahtarını buldum vesaire vardı ya, zaten onun hayatına çok büyük bir huzur getiren bir katkı sağlayacağını zaten düşünüyorum. Ama işte oradan bağımsız olarak da yine yorumlamak gerekirse bu kartı başlı başına çok güzel bir huzur enerjisine, kendini güvende hissettiğin, ayaklarının bakın köklerinin toprağa sağlam bastığını hissettiğin bir sürece doğru ilerleyeceksin sevgili e, akrep burçları. Çok iyi. Huzursuz, huzursuzluklar, tedirginlikler e, bunlar son buluyor gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.